Merhabalar. Novage Plus lansmanından sonra inanılmaz bir soru yağmuruna tutuldum. Şimdi bu sorulardan birkaçını cevaplamak istiyorum sizlere. İlk sorumuza bakalım. Novage serileri bitki kök hücre özleri ve patentli teknolojiler ile geliştirilmiştir. Sonuçları uzun vadede görmenizi sağlar. Tüm cilt tipleri için uygundur. Ancak Novage Plus rutinleri on bir biyoaktive edici teknoloji ile geliştirilmiş olağanüstü kozmetik performans gösteren cilt bakım serileridir. Ve sonuçları iki hafta gibi kısa sürede görmenizi sağlayacaktır. Üstelik tüm Novage Plus serileri hassas ciltler dahil olmak üzere tüm cilt tipleri için uygundur.